Selam. Enerjik olmaya çalışan ve enerjik olamayan sesime ne diyorsunuz peki? Neyse, bugün Peter'la buluşuyorum. Peter benim çok çok eskiden bir arkadaşım. Amerika'ya ilk taşındığımda gittiğim İngilizce okulundan tanıştığım Peter altı sene boyunca benim kankam oldu. Çok çok severim kendisini. Özellikle o da benim gibi yemek yemeyi çok seviyor. En iyi anlaştığımız kısım oydu yani. Sürekli bir restoran, farklı mutfakları tanıttı. Özellikle onun tarafından. Peter arkadaşlar Tayvanlı ama Kore işte Çin, Japon, Tayvan mutfağını hep Peter'la dolaştım. Hep yemem gereken şeyleri o bana gösterdi. Nasıl yiyeceğimi o bana gösterdi. Ve beni bir Kore yemeği manyağı yaptı. Biz Peter'la haftada bir en az Korean barbekü, shabu shabu ya da e, sukiyaki yemeye gidiyorduk. Ben tam olarak hastasıyım arkadaşlar. Türk yemeklerinden daha fazla Kore yemeklerini seviyorum o derece. Bu arada ben Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Ben yemek paylaşmam ama bu YouTube. YouTube'da paylaşacağım. Bugün Flex Mussels'a gideceğiz. Benim favorilerimden bir tanesi. Flex Mussels tamamen midye satan bir yer. Başlangıçlarda çıtır oyster'ı var. Ya yok böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar eğer New York'a gelme gibi bir planınız varsa ben bunları derleyip New York'ta ne yenir videosu çekmeyi planlıyorum. Ama derleyemezsem kesinlikle videolarımdan bakın ve benim favorilerime kesinlikle gidin. Bakın ben burada altı sene boyunca gittiğim restoranları size anlatamam. Kaç tane Korean barbecue'ye gittim, kaç tane mussel'cıya gittim. Bunlar favorilerim ve ben bir Türk olduğuma göre damak tadımız muhtemelen benzer. Not alın. Gidin buralara ya. Yiyin yani. Her gün bunları yiyin. Çıldırıyorum, çıldırıyorum. O kadar güzel şeyler var. İlk hedef Flex Mussels. Makyaj yapmaya başladı. Göz kremsiz olmaz. Makyajımı yaparken şeyi anlatayım ben size arkadaşlar. Bu New York davası nereden çıktı? Onu anlatayım. Gerçek ve ailesi zaten New York'a sürekli gelip giden insanlardı. Seviyorlardı. Ablası da gerçek için Green Card'a başvurmuş. Ve Green Card gerçeğe çıkmış. Yani büyük bir şans. Gerçek bana evlenme teklif ettikten sonra Amerika'ya gider miyiz, New York'ta yaşar mıyız falan dedi. Ben daha önce gelmiştim zaten, çok sevmiştim. Ama yaşamak deyince benim için böyle birazcık ne yani, annemden babamdan mı ayrılacağım? Hani sanki annesine babasına böyle her gün anneciğim, aşkım babacığım diye telefonlardan düşmeyen insanmışım gibi böyle birden acayip böyle annemsiz asla falan. Arkadaşlarım vardı, işim vardı, memnun olduğum bir hayatım vardı. Bırakmak birazcık bana şey geldi. İstemedim. Ama yani aşık olduğun insanla her yer güzeldir, öyle değil mi? Ben de öyle düşündüm. Düğünü yaptık. Düğünü yaptıktan sonra bir ay Türkiye'de kaldık ve pılımızı pırtımızı topladık. New York'a taşındık.
Yani New York'a diyorum bu arada çünkü New York'ta yaşadığım için New York diyorum. Biz New Jersey'de oturuyoruz. New York burası, New Jersey burası. Burada da tünel var. Bizim köprü ayağı gibi. Yani karşı tarafta oturuyorum, köprünün ayağında oturuyorum gibi düşünebilirsiniz. New Jersey tarafında oturuyorum ama New Jersey'yi bilmiyorum doğru düzgün. Ee, evimin yakınlarını biliyorum sadece. Evimin yakınları gayet huzurlu, yürüyüş yapabileceğin, insanlar köpeklerini dolaştırdığı, çocukların parka gittiği bir yer. Yani New York'la hiçbir alakası yok. New York derken Manhattan'la hiçbir alakası yok. Evimizi lokasyon olarak acayip iyi buluyorum. Zaten buraya gelenler hamile annelerle falan konuştuğum zaman da lokasyon olarak efsane. Çünkü bütün alışveriş merkezleri New Jersey tarafında. E, yürüyüş yapmak çok kolay. Temiz hava muhteşem ama on beş dakika uzaklıkta Manhattan'a gidebiliyorsun ve Manhattan'da hava kirli, insanlar çok çok kalabalık, her ırktan insan var, gayet eğlenceli gece club'ları, alışveriş merkezleri. Dolayısıyla lokasyon olarak çok beğeniyorum burayı. Buraya geldik. İlk günlerim benim zor geçti. Yani Türkiye'yi aradım. Burada buradaki insanlar hep buradaki Türkler bana şey gibi geldi. Arada kalmış gibi geldi. Hani Türklerin çocukları, İngilizce konuşmaları ilk başlarda bana dokundu. Hani Türkler Türk adetlerini yapıyorlar. Türk restoranlarında yemek yiyorlar. Türklerle görüşüyorlar falan. Ama çocukları kendi aralarında bile İngilizce konuşuyor doğal olarak, ne kadar güzel. Ama o sırada ben biraz fazla duygusaldım. Beni çok üzüyordu bu durum. Ama ben öyle olmak istemiyorum. Benim çocuğum işte Türkiye'de büyüsün falan diyordum. Fakat daha sonra New York'a aşık oldum. O kadar çok sevdim ki. İnsanlarını sevdim ya. Hiçbir şeyini değil yani. Manhattan çok kalabalık, gürültülü. Tamam, eğlenceli bir yer ama insanlarını sevdim. Ben mesela Manhattan'da işte çocuğum yokken çok eğleniyordum. İşte dışarıya çıkıyorduk, yemekler yiyorduk, her gün bir aktivite falan süperdi. Ama çocuğum olduktan sonra Türkiye'ye daha iyi ya falan diyordum. Ama Türkiye'ye gidip geldikten sonra, çocuğun olduktan sonra da buraların tadı farklıymış. Bu sefer farklı şeyler görmeye başlıyorsun. Mesela çocuğunun sürekli mutlu insanlarla olmasını istiyorsun. O da Türkiye'de yok. Türkiye'de insanlar çok sinirli. Ve bir zamandan sonra sen de sinirli oluyorsun. O çok ilginç. Mesela burada dünya tatlısı bir insanım. Türkiye'ye git beni gör. Trafikte gör yani. Geri zekalı niye durmadın falan diye. Ama Türkiye'deki insanlar seni öyle yapıyor. O kadar anlayışsız, saygısız insanlar var ki bir kere kadına değerin ne kadar az olduğunu görüyorsun. O da beni çok çileden çıkartıyor. Sonuç olarak biz buraya geldik. altı sene boyunca burada yaşadık. Burada okuduk. Ben neler yaptım? İngilizce dil eğitimine gittim. Çünkü TOEFL'ı veremedim abi. Veremedim. O TOEFL, lanet olası TOEFL. yetmiş dokuzda kalıyorum, yetmiş dokuzda kalıyorum. seksen yapamadım. Bu arada o kadar büyük konuşmuşum ki ben lise hayatım boyunca lisede karnemde bir tek dördüm vardı. O da İngilizceydi. İngilizceden nefret ettim yani. Nefret, hiç sevmedim İngilizceyi. Ve babamın otel işi yapmasına rağmen ben İngilizceyi hiçbir zaman sevmedim. Babam diyordu gel otelde çalış bilmem ne falan filan. Ben bara geçmek istiyordum otelde. Bara geçiyordum. Bara geçince de işte iki üç birileri yanıma geliyordu, erkekler falan filan. Benden işte şey istiyorlar, içki istiyorlar. Bardayım. O sırada muhabbet oluyor, bir şey oluyor. İngilizceyi geliştirmek değil mi yani? Olay İngilizceyi geliştirmek. E ben de cevap veriyorum. Babam böyle Sezen. Orada masasına oturmuş patron. Beni yanına çağırıyor. Sen diyor resepsiyonda çalış diyor. Resepsiyonda niye çalışayım ya? Resepsiyon kadar sıkıcı bir şey var mı? Oda numarasını söylüyorlar. Veriyorsun bu yani. Neyse sonuç olarak ben o İngilizceden nefret ettim ve hayat boyu da öğrenmeyeceğim dedim. Büyük konuşmayacaksın bu hayatta. Heh, öğrenmeyeceğim. Geldim taşındım buralara. Biliyordum ama nefret ederim. Konuşmaktan utanırım falan filan. Gören de beni Marmaris'te yaşamamış falan zanneder. Neyse buraya geldim. En istediğim üniversiteye girmek için seksen almam lazım TOEFL'dan. Bu arada dünyanın en iyi moda okullarının iki tanesi burada. Manhattan'da. Bir tanesi Parsons, bir tanesi de F I T. F I T devlet, Parsons özel. Dolayısıyla sallıyorum Parsons'a on kişi katılmak istiyorsa F I T'ye dünyanın her yerinden F I T'ye katılmak istiyorlar. Dolayısıyla F I T'ye girmek çok zor. Parsons işin daha sanat tarafında. Daha az e, dikiş dersi, kalıp dersi falan var. E, F I T işin mutfağında. Design dersi de var ama kesinlikle diyor ki F I T'den mezun olan bir insan dikiş dikmeyi, muhteşem dikiş dikmeyi bilmeli. Mesela Parsons'ta öyle bir şey yok. Neyse Parsons'ı da seviyordum. F I T'yi de seviyordum. Bu arada Parsons'çılar ve F I T'ciler de ikiye ayrılır yani. Ama ben F I T'yi istiyordum. Hani devlet ya, daha zor ya. Benim öyle bir şeyim var. Neyse ben F I T'ye giremedim. En son TOEFL'dan yetmiş dokuz aldım. seksenle alıyorlardı. Portfolyomu falan filan hazırladım, gönderdim. Aradım. Portfolyom geçmiş. Hem de çok güzel bir puanla geçmiş. Ama beni almamışlar. Gittim konuşmaya. Dedim ki benim dedim portfolyom geçmiş dedim. Baktı A plus'la geçmiş dedi. Süper falan. Ama dedim yetmiş dokuz aldım yani. seksen al, tam giriyordum. yetmiş dokuz bir şeyler olmaz mı? Ben burayı Türkiye zannediyorum. Kadın döndü bana dedi ki sen biliyor musun buraya dedi kaç bin insan başvuruyor bir yılda dedi. Sen şu an dedi şu konuşmayla kaç kişinin önüne geçmeye çalıştığını biliyor musun dedi. Sistem otomatik dedi. seksenin altı elenir dedi. Portfolyo ne kadar güzel olursa olsun elendin dedi. Ben de fuck you dedim. Tabii ki de demedim. Ee, döndüm arkamı, tıpış tıpış gittim. Neyse Parsons'a da başvurdum. seksen alamıyorum. Parsons'a da başvurdum. Parsons beni pat kabul et. Ama benimki geldi. Ne haber Toş Toş?
Baba.
Aşkım. Anne gidiyor ya, makyaj yapıyor. Gidecek arkadaşıyla buluşmaya. Sen babayla ne yapmayı planlıyorsun? Bu arada sizinle konuşurken makyajımı da çok kötü yapıyorum ha. Parsons'a hemen kaydımı yaptırdım.
Kaçırmayayım diye. Ön kaydımı yaptırdım, paramı yatırdım. O sırada da bir tane TOEFL'a girmiştim ama daha cevabı gelmemişti. Ön kaydımı yaptırdım falan filan. O hafta bir baktım TOEFL'dan almışım puanımı. F I T'ye kabulüm olmuş. Hem de portfolyom çok beğenilmiş yani. Ve direkt alındım. Ve zaten F I T'ye girmemle hayatımın bitmesi bir oldu. Gerçekten girmesi zor olduğu kadar çıkması da çok zormuş. Bir sürü üniversiteye gittim. Bu kadar zorunu görmedim. Yani başka birisine söylesem dalga geçiyorsun der. Yani moda tasarım yani ne kadar zor olabilir? Hayır abi. Çok zordu. Ellerim titreye titreye final döneminde e, proje yetiştirmeye çalıştım. Gerçekten çok çok zor. Herkes yani böyle final döneminde bütün sınıf kilo kaybediyorduk. Bazılarımız yiyor yiyor şişiyor. Ama çok keyifliydi. Neyse e, devamını bir sonraki gün makyajında anlatırım. Öpüyorum. Şimdi sizinle Flex Mussels'a gideceğiz. Ve tabii ki yağmura yakalandım. Çok şanslıyımdır çünkü. Ve tabii ki e, yanlış yola yürüyordum. Metronun içinden mi yürüsem dedim, dışarıdan mı yürüyeyim? Hadi dışarıdan yürüyeyim dedim. Çıktığımda görüntü bu. Of. İşte bunu özlememişim. Bileceksin. Bunda tabii mahvedeceksin.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you always the secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one.
Ve Peter hala gelmedi. Ben menümle birlikte bekliyorum.
'Cause you are the
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Are you gonna tell me where you went?
Bir dakika, Amerika'da ilk geldiğim zaman acayip beni e, şaşırtan şeyi size söylüyorum. Alışveriş merkezlerine girerken güvenlik yok.
I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause
Forever yirmi bir e, bildiğin Amerika'nın en ünlü mağazalarından bir tanesi. Türkiye'ye yakında gelir, bekliyorum ne zaman gelecek diye. H and M için de öyle diyordu. H and M acayip ünlü, herkes akın akın alışveriş yapıyordu. Ve Türkiye'ye geldi. Forever yirmi bir da bence bundan sonra gelecek ilk marka olacak. Modayı acayip yakından izleyen e, değişik bir marka. Cekete bayıldım ama gerçek Galatasaray dendiği zaman turlara katılırız seninle bununla deyince almıyorum şu an çünkü gerçekten Galatasaray forması gibi. Ama acayip hoşuma gitti ya. Pazar gibi bir yer. Ama farklı şeyler oluyor. Mesela şu elbise asla almam ama bayağı farklı.
there will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always leave? It's
Bu Amerika'da her yerde karşılaşacağınız bir masaj sistemi arkadaşlar. Suyla masaj. Böyle onun içine yatıyorsunuz. Böyle muşamba gibi bir şeyin içine su doluyor ve suyla sırtınıza, bacaklarınıza masaj yapıyor. Güzel bir şey. Gerçek çok beğeniyor mesela. Ve Victoria's Secret'tan çıktım. Acayip indirime düşmüş. Bir sürü şey aldım. Hemen ne aldıysam size de aldım. Çekiliş yapacağım diye. Bunların çoğu size resmen. İnşallah bavulumda boş yer bulurum. Secret deli indirime girmiş. Tabii ki de kapısında bekleyen eşler, sevgililer kendilerinden bezmişler. Ben arada çıkıp poşetlerimi gerçeğe bırakıyordum ve gerçeğin hali. <laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim yani. İyi ki geldik.
<laughs>
Müthiş bir gün.
Uyumuş bu. Kaç senedir içerideyim?
Bir buçuk sene oldu.
Bir...
Ben gene iki buçuk seneyi görürsün diye Starbucks'a gidiyorum ama erken çıktım.
Aşkım bir sürü şey aldım.
Geçen sefer iki buçuk saat sürmüştü. Bu sefer bir buçuk saatte çıktım.
Bakar mısınız? Hep size, hep size alışveriş yaptım. Bir tanesi benim, bir tanesi evet, çekiliş.
Bir şey mi yaptın? Çekiliş için mi yapıyorsun?
Mama mı istiyorsun? E onu bitirmemişsin ki daha. Bitirince bu. Yarın Lokum'un teyzesi geliyor. Yarın Lokum'un teyzesi geliyor. Yarın Lokum'un teyzesini alacağız. De.
Elizabeth'e geldik. İki saattir e, her bu Elizabeth'e geldiğimizde Jersey Garden'a Sezen'in e, Victoria's Secret'ını bekliyoruz. Victoria's Secret'ta geçen iki üç saatini. O işini bitirdi torbalardan anlaşılacağı üzere. Şimdi de bir bu eksikti. Bir tane daha kız var artık ailemde. Bunun da Legosu varmış. Bu mağazayı çok seviyormuş o da. Şimdi onu bekleyeceğiz. iki saat Parla'nın Legosu. iki saat Sezen'in Victoria's Secret'ı. Bana da araba kullanmak kalıyor.
Sana da bir şey alsaydık ya.
Ne?
Kazak mazak ihtiyaçlarına.
Utanmıyor musun?
Ama biliyorsun benim Victoria's Secret'ım.
Ben de Apple mağazasına gireceğim.
Çok özlemiştim.
Ama ben de
Aynen, orada da seni bekleriz. <laughs> Milletin oyununu bozma. Elizabeth Mall serüvenimiz de böylelikle bitti. Benim için Victoria's Secret'la başlayıp bitti. Yani başka hiçbir yere gidemedim resmen. Ama olsun, daha zamanım var. Tekrar gideceğim. Eve dönüş yolundayız. Masasını kurdu. Cep telefonunun bin beş yüz beş yüz beşinci bin e, milyonuncu kez camını kırdığı için e, yaptırmayacak bu sefer. Amerika'da kendin do it yourself'in tadını çıkartıyor.
Amerika'da
Tam bir do it yourself insanıdır gerçek.
evet. Evet. Ama bakar mısın?
Bayılır her şeyi kendi yapmaya.
Nasıl yapmayacaksın?
Repair kit almış.
Adamlar söktüğüm vidaları kaybetme yerine diye mıknatıslı bir ped vermiş böyle.
Oha, mıknatıslı mı?
Evet, magnetic screw mat.
Böyle arkadaşlar kitler satılıyor.
Şöyle ekranı geldi.
İnternetten almış.
iPhone yedinin kaliteli bir ekranmış. Bayağı güzel yorumlar almış. Şu dört tanesi içinden çıktı. Sökmek için gerekli olan bütün parçalar burada. Sökmek, yapıştırmak, her şey için. Ve böyle de bir Ee, şey veriyor sana, kitapçık.
Kitapçık. Arkadaşlar Amerika'nın en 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 hoşumuza giden yerlerinden biri, biz burada altı sene yaşarken de sürekli do it yourself'lerini yapıyorduk. Mesela işte İstanbul'da, işte Türkiye'de cep telefonunun ekranı kırılırsa kesinlikle Apple'a vermen lazım. Asla böyle bir şey satılmıyor mesela.
Yine takılırsan Q R kod var repair video için, referans alması için video izlemek istiyorsan, yani böyle yapamazsan.
Yani videoyu izlemek için.
Ben kendime güveniyorum. Şu an videoyu izlemeden başlıyorum.
Bence izle sen, çünkü hep bir yerde hata yapıyorsun.
Ne?
Evet.
Ya Sezen şu an çok ayıp.
Gerçek Ikea'larda hep bir yerde hata yapıyorsun.
Ne? Lan iki ayda ben ev döşedim be.
Evet, ben olmazsam o kitapçığa bakmıyorsun kendine çok güvendiğin için.
Sana seni onur etmek için şey yapıyorum Sezen ya.
Ya gerçek kendine çok güvendiğin için hep yapıyorsun, sonra sökmek zorunda kalıyoruz. Ya izle, dört dörtlük yap.
Dört dörtlük yapacağım şimdi ben. Kendime çok güveniyorum.
Arkadaşlar bunlar da size geliyor.
Nasıl? Burası.
Hiç iPhone içi, içi görmemiştim.
Çünkü buymuş ya.
Ve onu da yerine koyduk. Vidayı çekiyor.
Vidayı çıkartıyorsun bunu. Bu iPhone'da bazı çok vidalar birbirine çok benziyor ama aslında farklı. Biri kısa, biri uzun. Dişleri farklı falan. Tabii bizim gibi bunu her gün yapmayan insanlar için bu çok güzel bir ped olmuş.
Bakar mısın?
Vidaları nereden söktüğünü koyuyorsun oraya.
Direkt magnetli vidaları yapıştırıyor üstüne. Çok efsane ya. Ben de mısır yiyorum. Ekstra butterlı mısır yerken gerçeği izleme keyfi. Daha doğrusu gerçeğin beceriksizliğini. Ve ekranı çıkartıyor. Ben böyle bir şey var ya asla yapamam. Gerçek bu tişörtü çok mu aradın?
E konsantreni bozuyorsun ya.
Tişört beni at diye yalvarıyor.
Allah Sezen dur, telefonu açtık ya.
İşlem başarıyla tamamlanmıştır. Tebrik ederim ama benim yardımım olmasaydı yapamazdım bence. Vallahi süper oldu gerçek. Ben boşuna sevmem bir adam.